All Star'da artık yeni bir döneme girildi. Artık takımlar haftada bir değişecek, elemeler hızlanacak ve bir hafta içerisinde iki isim elenecek. Her hafta oluşturulan takımların birer tane kaptanı olacak. Bu kaptanlar ise şu şekilde belirlenecek. Parkur oyununda en hızlı sürede parkuru tamamlayan isim birinci kaptan. İkinci isim ise karşı takımın kaptanı olacak. Bu akşam ekranlara gelecek oyunda kaptanlar belli olacak. Fakat kaptanlar şu anda belli oldu zaten. Biz de sizlere kaptanları söyleyeceğiz. Tahminimizce birinci kaptan Ogeday olacak. Karşı takımın kaptanı ise Avatar Atakan olacak. Ogeday'ın kurduğu takım şu şekilde olacak. Ogeday ilk olarak takımına Seda'yı alacak. Sıra Avatar Atakan'a geldiğinde Avatar ilk olarak Hilmi Cem'i seçecek. Daha sonra Ogeday herkesi şaşırtarak Özgür'ü kadrosuna ekleyecek. Ogeday Özgür'ü aldıktan sonra Atakan hamle yaparak Batuhan'ı kendi takımına çekecek. Daha sonrasında Ogeday Nefise'yi kadrosuna dahil edecek. Bu hamleden sonra Avatar'da bir kadın isim kadrosuna dahil edecek ve Damla'yı takımına katacak. Şu anlık tahminlerimiz bu. Diğer isimlerin hangi takımlarda olacağı henüz belli değil.